El cepte ifadeye gidenlere yargı haddini bildirir. Yapmayın dedik, etmeyin dedik. Ne güzel Cumhurbaşkanı'nın yoğunluğu had safhada, o boş vakit bulmadan yediğiniz haltı düzeltin, yanlış anlaşıldıkın altını doldurun dedik. Bu fırsatı kaçırmayın, Erdoğan yurtdışında iken Malezya, Endonezya, Pakistan'la belki sizin de kasanızı dolduracak anlaşmalar yapmak üzere gece gündüz çalışırken, o yurda dönmeden siz gerekli düzeltmeleri yapın dedik. Sizi arkadan itekleyen Cumhuriyet'e güvenmeyin, Sözcü'ye güvenmeyin, yaptığınız yanlışı kimse savunamaz dedik. Dinletemedik. Cumhurbaşkanı ya grup toplantısında ya da AK Parti Büyük Kongresi'nde ama mutlaka size cevap verecektir Cumhurbaşkanı E Y TÜSİAD demeden siz havayı biraz yumuşatın, zaten sözleriniz yanlıştı, bari sözlerinizi düzelterek E Y hitabına daha düşük tonda muhatap olun dedik. Dinletemedik. Sonuç baronlara hiçbir zaman eyvallah etmeyen Tayyip Erdoğan yine eyvallah etmedi. Ey TÜSİAD diye başladı. TÜSİAD'cıları yalanlar eşliğinde oluşturmak istedikleri algıları yaptıklarına yapacaklarına bin pişman etti. üç bin altı yüzden on beş bin doların üzerine çıkan bir süreç var, bu AK Parti iktidarının döneminde oldu, siz ya hesap bilmiyorsunuz ya da hesabınız bozuk diyerek Türkiye'nin milli gelirindeki AK Parti döneminde yaşanan artışa dikkat çekti. Isı yalıtımcısı Orhan Turan mı cevap verir yoksa bankacı Ömer Aras mı, yoksa yanlarına Sabancı Üniversitesi'nden Özgür Demirtaş'ı mı alırlar, yanına bir de Nobel ödüllü Daron Acemoğlu'nu mu alırlar bilemem. Buyursunlar cevaplasınlar, Türk lirası bazında değil, evet yanlış anlaşılmasın, Türk lirası bazında değil dolar bazında milli gelir üç bin altı yüzden on beş bin dolara çıktı mı çıkmadı mı? Devam ediyor Sayın Erdoğan, milletin kaynaklarını bir avuç komprador burjuvazinin zenginleşmesi için değil tüm kesimlerin kalkınması ve refahı için kullandık. E Y Y bir güncüler, E Y Y Cumhuriyet'in burjuva karşıtlığı ile ünlü emekçi yazarları. Evrenselciler. Bakın Erdoğan ne diyor, komprador burjuvaziye nasıl engel olduğunu haykırıyor. Haydi bakalım karar verin, sermayeden mi yanasınız yoksa komprador burjuvaziye rest çeken Erdoğan'dan mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan lafını esirgemiyor, morali bozuk olan vatandaşlarımız değil morali bozuk olan devlet hazinesini istedikleri gibi paylaşamayan TÜSİAD demirbaşlarıdır diyor. Haydi çıkıp cevaplayın bakalım TÜSİAD'çılar, devlet hazinesini istediğiniz gibi paylaşmak istediniz mi istemediniz mi? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı konuşuyor. Ülkenin Cumhurbaşkanı tanımlaması eksik kalır, bu ülkenin yirmi iki yıldır yönetimdeki bir numarası demeliyiz, bildikleri ile vakıf olduğu gerçeklerle bunu söylüyor. Dedim ya şimdi TÜSİAD'çılar. Rezil olacağınız bir çıkışı yaptınız. Çağrılarımıza rağmen bizi dinleyeceğinize Sözcü ve Cumhuriyet'i dinlediniz. Onlar da ilk fırsatta sizleri terk etti.
Cumhuriyet Gazetesi ardı ardına manşetler atmıştı sizin adınıza, sistem çöktü demiş yetinmemiş, ertesi günde TÜSİAD Aras'a sahip çıkacak manşetleri ile adeta size nasıl davranmanız gerektiği konusunda talimat vermeye kalkışmıştı. Sözcü gazetesi de açıklamalarınızı manşete taşımıştı. Ama AK Parti'nin grup toplantısı öncesinde yazılı açıklama ile kuyruğunuzu dik tutmaya çalıştığınız günün ertesinde, yani dünkü Cumhuriyet Gazetesi'nde açıklamanızı küçücük vermişti. Sözcü ise yazılı açıklamanızı birinci sayfaya layık bile görmemişti. Şimdi bakın arkanıza. Kim kaldı arkanızda? Kaprisleri ile sabah akşam kafa bulduğunuz, kendinize eğlence konusu edindiğiniz Ahmet Davutoğlu'nun gazetesi Karar var. Bir de AK Parti'nin eskileri Bülent Arınç ile Hüseyin Çelik. Bu iki isim de TÜSİAD'ın alanlarının siyasetçilere yönelikmiş gibi algı oluşturup siyasiler sert eleştirilere katlanmalıdır dediler. Oysa TÜSİAD'ın hedefi rapor hazırlayan bilirkişilerdi, soruşturma açan savcılardı, mahkumiyet kararı veren hakimlerdi, bunların hiçbirisi de siyasetçi değildi. Hani TÜSİADçıların kafa tutmaya kalkıştıkları konulardaki yalanları, sahtekarlıkları çok net olmasa Cumhurbaşkanı Erdoğan da o netlikte bunların yalanlarını yüzlerine vurup ilaveten yürüttükleri operasyonları ifşa etmesi. Herkes fikrini söylüyor, sorun yok derdik. Ama Sayın Erdoğan net olarak cevabınızı veriyor. TÜSİAD'ın Türkiye'de güven iklimini bozan örnekler olarak verdiği her konu hukukun, adaletin, savcıların, hakimlerin yetki alanında hukuk devletine yürekten inananların safı terör yardakçılarının, edep adap tanımaz provokatörlerin, sanat dünyasını esir alan marjinallerin, yargı mensuplarını ve ailelerini tehdit eden kibir abidelerinin değil hukuku uygulayanların yanı olmak zorunda. Var mı TÜSİADçıların bu hatırlatmaya karşılık olarak hazırladığı bir cevap? Yok. Olması mümkün değil. Seçilmiş kişilerin yerine kayyım ataması yapılıyor diyorsunuz. Sorduk, sormaya devam edeceğiz. TÜSİAD askerden yana mı yoksa askerimiz için P K K tükrüğü ile sizi boğar diyen densizlerin mi yanında? Soracağız. TÜSİAD milletin birliğinden mi yana yoksa iç savaş çıkartmak isteyen Ümit Özdağ gibi ırkçılardan mı yana? Ve son olarak da soruyorum, Orhan Turan'a gizemli bir şekilde kimin yüzü gülüyor diye soruyordu. Cevabını ise vermiyordu. Haydi buyursunlar, açıklasınlar. Yalvardık, bir açıklama ile hatalarını düzeltmediler. Siyasi açıdan cevabı Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi, E E TÜSİAD haddinizi bilin dedi. Hala gerekli düzeltmeyi yapmıyorlar. Savcılık harekete geçti. Hem Ömer Aras için hem de Orhan Turan polis zoru ile ifadeye çağrıldı. Haydi bakalım açıklayın kimin yüzü gülüyor. Gece gündüz çalışan Tayyip Erdoğan'ın gülmeye vakti mi var?
Ekrem İmamoğlu'nun hakaretlerine maruz kalan bilirkişinin gülmesi için bir sebep yok. İ B B'nin tepesine oturmuş şımarıkların diktiği para kulelerinin arka planını araştıran savcıların gülmeye vakti yok. Ama bakıyoruz Orhan Turan'a dün adliyede ifade vermeye giderken dahi eli cebinde. Yargıya saygısı olmayanlara yargı hadlerini bildireceklerdir nokta.